Küçük dil balığı BuglossidiumLuteum. Bu balığın aslen kökeni Atlanto-Mediterran'dır. Diğer dil balıklarına göre burun ve uç kısmı biraz daha yuvarlak bir şekil almıştır ve bunun da ufak bir ağız yapısı vardır. Soledae ailesine ait olan bu balıklar çok yassı bir vücuda sahiptir ve minik gözleri vücudunun sağ tarafında kalacak şekilde evrimleşmiştir. Kolayca kamufle olabildikleri için kumlu, çamurlu ve taşlık zeminlerde dolaşmayı ve avlanmayı çok severler. Minik yengeçler, balıklar ve solucanlar yemek menüsünü oluşturur. Gözlerin olduğu tarafa doğru rengi kum gibi kahverengi ve sarı tonlarındayken sırt ve anüs tarafına doğru yüzgeçlerinde 4 ila 7 arasında değişen siyah lekeleri vardır. Sırt yüzgecinde ortalama 70, anüs yüzgecinde ise ortalama 60 adet ışın vardır. Yanal çizgisinde ise ortalama 70 kadar küçük pullar bulunur. Solea solea dil balığına göre bu dil balığının ekonomik değeri yok denilecek kadar azdır. Bu yüzden de rast gelen oltalar haricinde özel olarak avcılığı pek yapılmaz. Üremeye ortalama 8 santim boya ve 3 yaşına gelince başlarlar. Karadeniz'den Marmara'ya, Ege'ye ve Akdeniz'e kadar tüm denizlerimizde görülebilir. Akdeniz'de Şubat-Haziran, Ege'de Ocak-Ekim, Marmara'da Ekim-Mayıs ve Karadeniz'de Şubat ve Mart ayları arasında üredikleri bilinir.